Arkadaşlar ne ağrısı, inan müthiş bir şey. Ya dişler zaten e, hocamız çekiyor, bir de artı kökleri var. Büyük yani kilo çekiyor, gerçekten uyuşma var. Harika bir şey arkadaşlar. Kesinlikle ön yargıları bizi yıkalım. Bakın e, yirmi dakika falan buradayım. Kesinlikle en ufak bir acı yok. Bak hem efendim kökleri çekildi, bakın efendim e, diş etine dikişi bile atılıyor. En ufak bir acı yok ya. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Genelde diş sorunu olan arkadaşlar gerçekten bir ön yargı hocam benim. Yani tamam e, hocam jetokani biz biliyoruz. Hocam özür dilerim, ben daha önce de uyguladım. Ama sizin hocam yöntem ne? Özür dilerim yani yönteminiz ne? Yani hiç hiç en ufak bir ağrı yok hocam ya. Yani gerçekten hocam hani o hocam kökler çürümüş kökleri bile aldınız.
Te- tecrübe diyelim. Evet.
Hani normal diş çekimi bile değil ha. Diş kökler alta yapışmış hocamız gerçekten mükemmel arkadaşlar. Ben araştırmacı <laughs> hocamızın hani affına sığınarak ben bu çekimi zaten yaptım arkadaşlar. Her yeri ben çekerim arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Saygılar efendim. Harika bir şey. Çek hocam. Çekebilir miyiz? Keseyim mi hocam?
Olur.
Tamam hocam.
Açın.
Çekiyoruz arkadaşlar.
Açın.
Ha.
Bir daha atacağız şimdi.
Dikiş bile atılıyor, ağrımıyor. Sadece tabii uyuşma var diye konuşuyorum. Bazıları görmesinler. Çok ayıp, çok ayıp. İşte arkadaşlar gelin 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 gelin. Arkadaşlar YouTube'da kanalımızda biliyorsunuz on binlerce videomuz var. Gerçekten çok farklı videolar çekiyoruz. Genelde efendim ürün tanı ama bir özelliğimiz var. Bir ürünü denemeden, bir ürünü araştırmadan sizlere sunmuyoruz. Gerçekten diş e, dişimizle ilgili hocamız Allah razı olsun. Harika bir şekilde. Bir de nur yağıyor maşallah. Bir de yani geldiğimiz gibi bile maşallah. Bak, bakın efendim bakın yöntem.
Teşekkür ederim.
Hocam bu yöntemin ismi ne hocam benim? Yani dikiş derken onun bir tıbben bir şey var mı hocam? Özür dilerim. Affedersin karar.
Yok, özel bir ismi yok.
Ha.
Ameliyat yerinin kapanması, erken kapanması ve mikrop kapmaması için gerekli önlem alıyoruz. Açalım biraz.
Başınızdan salmadan işinizi tam yapıyorsunuz.
Evet. Açalım. Bir saniye. Kökleri temizledikten sonra üzerini yarı açık kalmasın diye dikiş atarak diş etiyle kapatıyoruz üzerine.
Evet. Bir ara vereceğiz. Süremiz azdır, birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hocam özür dilerim hocam. Hocam harika bir e, operasyon oldu hocam. Çok kısa görüşün hocam. Özellikle sağlıksız çalışanlarla ilgili hocam. Çantalı çalışanlar sloganınız. Son yirmi beş saniye.
Kendinizi ehliyetsiz insanlara teslim etmeyin. Sağlığınızla hiç kimseyi oynatmayın. Bu işler şakaya gelmez ya da ucuz yaptıracağım diye herhangi bir şeye gelmez. Doğrusunu yaptırın, sağlıklısını yaptırın. Hijyenik olsun, klinik ortamında olsun ve doktora bırakın. Teşekkür ederim, geçmiş olsun.
Evet hocam, evet hocam, harika ortam hocam. Hocam e, affınıza sığınarak hocam, ben bunu yayınlayacağım hocam. İzin veriyor musunuz hocam?
Siz bilirsiniz.
Vallahi ben yayınlayacağım hocam.
Arzu sizin. Peki.
Ağrı yok.